Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eve gidiyoruz.
Evet, Utku eve gidiyor. Çalıştır bakalım. Oo.
Belki ikiyi baş, iki açık.
Hadi ilerle. Evet. Evet Utkucuğum. Kendin sürebiliyorsun. Aferin sana. Evet, bekle burada bir tane. Anne şimdi kapıyı açacak. Gel bakalım, çıkabilecek misin?
Ay çarptı.
Bir şey olmaz. Gel. Gelebilecek misin? Yardım edeyim mi sana? Böyle yön verelim. Bas gaza. Aferin sana Utkucuğum. Sür bakalım. Harika sürüyorsun. Evet, burası yokuş. Burayı çıkabilecek misin Utkucuğum? Burayı çıkabilecek misin?
Hemen çıkabilirim oradan.
Hadi çık bakalım.
Çıkıyorum. Çıkıyorum, çıkıyorum. Çıkıyorum anneciğim.
Evet. Yokuş çıkıyor Utku. Aferin sana Utku. Binanın içine girebilecek misin?
Sen çık oraya.
Evet, oradan geçebilecek misin?
Sen çıkarsan.
Bakalım nasıl çıkacaksın oradan.
Sen çıkart orayı.
Hadi çık bakalım nasıl çıkacaksın oradan. <laughs> Çarpmadın. Aferin sana. Hop.
Ben çıkabilirim.
Hop.
Bu deneyelim.
Evet, dene bakalım. Bas gaza, bas bas.
Çıkamayacağım.
Aferin. Çıktın Utku. Yön verelim. Evet. Şimdi Utku binanın içine girecek. Gir bakalım. Açayım mı kapıyı? Tamam. Açtım. Aç bakalım Utku. Utku geçebildi. Evet, asansöre de bastım. Utku asansörden içeri girebilecek mi acaba? Evet, geliyor asansörümüz. Utku hazır mısın? Geldi. Hadi bakalım. <laughs> Aferin sana. Utku buraya bakacak mısın? <laughs> Oo, müzik de açtı. Müzik eşliğinde asansör yolculuğu. <laughs> Bir, iki, üç, dört. Dans eder misin? Utku arabayı eve kadar getirdin. Aferin sana. Şimdi geriye takacak değil mi Utku? Vitesi geriye tak. Evet. Bas gaza şimdi. Oo, çıkmayı da biliyor. Bas gaza Utku. Harikasın. Direksiyonu bu tarafa çevireceğiz. Şimdi devam et. Bas gaza bir tane. Bas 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 bas. Devam et. Bas. Hayır, çevirme direksiyonu. Evet. Gaza bas. Bas gaza. Harika. Şimdi ileri tak vitesi. Arabayı park ediyoruz. Ön direksiyonu bu tarafa çevirip. Evet. İşte bu. Eve kadar getirdin arabayı. Beni hiç yormadın. Ben hiç taşımadım değil mi Utku? Sen tek başına getirdin.
Anne eve getirelim mi bunu eve?
Aferin sana. Tamam. Hadi buradan el salla arkadaşlarına. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.